Atilla Baki.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors diye bir oyun var, tamam mı? Bu oyun çok ünlüymüş, çok korkunçmuş.
Solda yine Zekeri kaçıyor. Burak o topu takip eden isim Burak.
Yaratıklar varmış, anam babam ağlıyormuş.
İrfan
Oynadıktan sonra altına edip bir şekilde çıkıyormuşsun.
Emirhan.
Lan küfür etmek yasak. Hayır.
Boşta arkadaşını aradı. Verdi pasını Baraşanoviç'e.
Ha.
Baraşanoviç.
Kardeşim.
Topu.
Geliyorum, geliyorum. Ha geldim.
Girmeden Emirhan. Kenardan taktik de geliyor bu arada.
Kanka dışarısı.
Mithat Pala.
O T'yi görebilir miyim? Benim de kafamda şey var ama ben...
Orada Gustavo.
Bir dakika lan. Benim orijinal halim değil ki bu.
Gustavo. Vurdu.
Benim kanatlarım olması gerek. Benim her şeyim, hiçbir şeyim kalmamış. Bu ne lan? No şey. My Mona Lisa Sari. Bunun kafası gitti. Benim de şey buna benziyor. Dur bak, kafam açıldı değildir de. Değil mi kanka? Ben korkuyorum, kel olmak istemiyorum ben.
Sol ayaktan
Aa, burada anahtar varmış ya.
Baraşanoviç'e yüksek geldi.
Huu.
Gustavo.
Ben de korktum ya.
Yine sağ. Sol tarafta onu kontrol etti.
Aa.
Sağda boşluk var Oliver. Korumalar erkek
Arkadaş lan dur.
Orada Hasan.
Lan 1002 mi? Yo 2.
Sonrasını yaptı Oliver.
Şunun saçında bir şey var mı? Hiç yok.
Pozisyonu Zekiri.
Dur lan. Şimdi aa, dolaba giriliyor.
Kerim Atalay ev sahibi takım adına.
Demek ki bir şeyler yapacağız dolaplarla. Ne yapabiliriz dolaplarla?
Emirhan yine solda Zekiri kaçırdılar. Burak yanında.
Abi zeki misiniz?
Zekiri.
Beni unuttunuz. Ben, hayır.
Zekiri faul bekliyor. Burak Alvarez'e giriyor.
Ne oluyor? Herkes dolaba giriyor. Aa! Oo! Oo! Fener varmış.
20 dakikalık süre geride kaldı. 7. dakikada Sarsı
Oğlum fenerin varsa niye söylemiyordun? Karanlıkla altıma et.
Baraşanovic sert vurmak istediği yerden ama etkisiz bir vuruş Baraşanovic.
Lan oğlum az önce ne geçti lan? Gülücüklü surat geçti.
8 puan kaybettiği Son 5 maçta bir golü var.
Benim artık fenerim var. Anahtar, anahtar.
Dakikada Sarajevo ve Rize'yle beraber
Alamıyorum. Olmayan anahtar. Buldum abi, buldum, gelin.
bu sezon 22 yaşındaki
Aa bak mum bulmuş. Ben de bunu açmıyorum.
ileride. Ali Şaşal Vural.
Sizce açsam mı? Hop.
Anahtar.
Ali Şaşal.
Ne?
Rakip alan havalandırdı topu. Emirhan karşıladı. Seken.
Anahtar evimden gitti.
Yani yerden.
Dur bak orada bir şey var.
Önce dikkatli olan Emirhan. Hareket gidiyor Emirhan.
Ya ben alacaktım, her şeyi siz alıyorsunuz ha. Bir şey verdi bana. Abla bırakmış bizi gidiyor. E hoş ona bir şey.
Baro'da
Bana ne, benim bir şeyim var ama sizinkiler bitene kadar kullanmayacağım.
Sivasspor'da geçiriyor. Emirhan. Sivasspor'un oynadığı son 8 Süper Lig maçının sadece birini kaybeden Çaykur Rizespor 2 galibiyet 5 beraberlikle
Şurada bir ses gelse aldım.
geçen sezon bu sahada rakibine
Dolapta bir dolaba girmeyi düşünüyorum.
2-1 mağlup olmuştu.
Hayır, yatağın altında bir şey var. Yatağın altında bir şey var. Beni çekti.
Abdülkan Koye şu anda savunmada taktiklere devam Sermet Hoca yardımcısıyla beraber.
Kardeşim. Kardeşim gidelim şuradan. Ne oluyor?
Oyun yeniden hareketli.
Açsana şunu.
Gökhan.
Aa, en çok iyi. Kardeşim beni bekle.
Orada Şahin.
Ne oluyor?
Emirhan Topçu. Barış Alper
Birisi geliyor. Aa!
Dışarıya.
Abla.
Emirhan. Oyun yeniden hareketlenecek.
Hı. Demek ki sesi gelince o yaratık geliyor.
Arey.
Abla?
Mithat.
Ablayı dolap yemiş.
Gustavo.
Ha.
Mithat ceza alanı içine gönderdi Zekiri. Çizgiye indi, geriye çıkardı. Buradan Noye.
Dur.
Taç kullanacak. Halil İbrahim.
Ulan burada bir şey yok.
Emirhan.
Abla kapıdan.
Pas verdi.
Oğlum bunları çıkırsın. Ah, ah.
Geride Emirhan. Mithat Bana. Orta sahadaki hareketli isimlerden.
Ha. Lan buralarda çakmak varmış. Sana mı çakmak var? Aa. Benim elimdekiler dolu kardeşim.
Artık
Sesi var, kendisi yok. Ben bunları asla harcamam.
bıraktı orta çizginin üstünde.
Kesin bunlar. Hu!
İçine Barış Noye çıktı.
Hu! Hu!
Ali Şaşal.
Bu ne lan? Bir değişik yaratık var. Oğlum yaratık. Canım mı lan o benim?
Bu canımsa eyvah. Bu ne lan? Maymun gibi. Bak.
Yunus Kudüs'ün çarpıştılar.
Aa!
Sağlık önünde ve hemen çağırıyor maçın hakemi.
Oğlum canıma bak canıma.
Çarpıştılar.
Ben bunu...
Umarım ciddi bir sakatlıkları yok.
Bunlar kesin bir yerde lazım olacak. O yüzden kullanmayacağım. Ben oynamam.
Süper Lig tarihinde Çaykur Rizespor'a konuk olduğu 10 maç var. Sivasspor'un iki galibiyetini 2020'de 2-0 ve geçen sezon Mayıs ayında 2-1'lik skorlarla elde etti.
O neydi lan? Çık çık çık. Ha.
İki futbolcunun da sağlık durumu iyi.
Aa! Bu yaratık bana saldırdı.
Sağlık personelinden gelen işaret bu.
Oğlum korkunçlu korkunçlu. Hı. Hı. Hı.
Mücadele yeniden hareketlenecek.
Hı. Bu oyundan bedava eşyalar kazanabilirsiniz.
7. dakikada Burak'ın getirdiği topu rakibin müdahalesine rağmen topu ağlara gönderen Samu Saiz.
Ücretsiz Valkyrie. Alın bakın buradan da adını kopyalayın. Abi hem ücretsiz eşya da.